Özellikle pandemi sonrası toparlanma sürecinin getirdiği yoğun talebin etkisiyle emtia fiyatlarında son dönemlerde görülmemiş biçimde artışlar yaşanıyor. Ortalama enerji fiyatlarının 2021 yılında bir önceki yıla göre iki kattan fazla artış gösterdiği görülüyor. Tedarik zincirlerindeki sıkıntılar ve yoğun talep sebebiyle doğalgaz ve kömür fiyatları 2021 yılında rekor seviyelere ulaştı. Ortalama petrol fiyatları 2021 yılında bir önceki yıla göre yaklaşık %67 oranında artış gösterdi. Metallerin ortalama fiyatları 2021 yılında yaklaşık %52 oranında artarken tarımsal ham madde fiyatları yaklaşık %17 oranında yükseldi. Elbette emtia fiyatlarındaki bu değişimin üretim, ihracat, enflasyon dahil ekonominin her alanında büyük etkileri görülüyor. Bu nedenle emtia fiyatlarının yakından takip edilmesi firmaların gelecek planlamaları açısından büyük önem arz ediyor. Birçok kuruluş tarafından emtia fiyatlarına ilişkin güncel veriler yayınlanıyor. Özellikle Uluslararası Para Fonu IMF tarafından yayınlanan endeksler küresel çapta emtia fiyatlarının dönemsel olarak değişimini ortaya koyan önemli bir gösterge niteliğinde olduğundan ihracatçılarımız tarafından dikkatle takip edilmesi gereken bir endeks olarak karşımızda duruyor. IMF tarafından 2016 yılı baz alınarak enerjiden metallere, tarımsal ürünlerden gübrelere kadar 68 farklı emtia fiyatının dahil edildiği tüm emtia fiyatları endeksi hesaplanıyor. IMF temel emtia fiyat endeksi dışında tarım, içecek, gübre, gıda, metaller, petrol gibi farklı emtia kategorileri için 27 alt fiyat endeksi de yayınlıyor. Endeks hesaplamalarında kullanılan emtia fiyatları ise dünya çapında belirli finans piyasalarından alınıyor. Örnek olarak metal emtia fiyat endeksinin hesaplamasında alüminyum, bakır, demir, kurşun, molibden, nikel, kalay, uranyum ve çinko fiyatları kullanılırken metal fiyatları genel olarak Londra Metal Borsası'ndan alınıyor. IMF tarafından ayrıca ABD doları bazında emtia fiyatları da sunuluyor. Emtia fiyatları ile ilgili veriler IMF'in internet sitesinde belirli zaman aralıkları ile yayınlanıyor. 1992 yılından itibaren hesaplanan IMF tüm emtialar fiyat endeksine göre emtia fiyatları 1992 yılından 2002 yılına kadar dengeli bir seyir izlemiş görünüyor. 2002 ve 2008 yılları arasındaysa endeks yaklaşık 3 kat artış göstermiş. 2007 yılında başlayan büyük küresel krizin sonucu yaşanan ekonomik durgunluk sebebiyle endeks 2009 yılında keskin bir biçimde düşerek bir önceki yıla göre %28 azalmıştı. Ardından gerçekleşen devlet yardımları ve ekonomik toparlanma ile birlikte IMF tüm emtialar fiyat endeksi 2011 yılında endeksin hesaplandığı tarihten itibaren en yüksek seviyesine ulaştı. 2011 yılından sonra ise kademeli bir düşüş eğilimi gözlemleniyor. 2016 yılındaki endeks değerinin 2011 yılındaki seviyesine göre %45 oranında azaldığı görülüyor. 2017 yılında bir önceki yıla göre %14, 2018 yılında ise %13 oranında artış yaşandı. 2019 yılında %8 oranında düşen endeks pandeminin de etkisiyle 2020 yılında %10 azalış kaydetti ve 2021 yılı için IMF verilerindeki en güncel tarih aralığı olan Ocak-Kasım döneminde ise endeks değeri bir önceki yılın aynı dönemine göre %54 gibi oldukça büyük bir artış gösterdi. Beklentileri birkaç rapor ve analizden bahsederek açıklamak istiyorum. Öncelikle yılın son ayında talebin güçlü devam ediyor olması emtia fiyatlarını destekliyor ama küresel talepte yaşanan ani değişimler emtia fiyatlarına ilişkin beklentilerin de yenilenmesine neden olabiliyor. Dünya Bankası'nın Ekim ayında yayınladığı emtia piyasaları görünümü raporuna göre 2021 yılında büyük bir artış gösteren enerji fiyatlarının önümüzdeki yılda da yüksek seviyelerde seyretmesinin beklendiği belirtiliyor. Fakat tedarik zincirlerindeki sıkıntıların rahatlamasıyla birlikte 2022 yılının ortasından itibaren enerji fiyatlarının düşmeye başlayacağı da öngörülüyor. Doğalgaz ve kömür fiyatlarının da 2022 yılından itibaren düşüş eğilimi göstereceği tahmin ediliyor. Ortalama petrol fiyatlarının 2022 yılında yaklaşık %6 oranında yükseleceği öngörülürken metal fiyatlarının ise pandemi sonrası ani olarak yükselen talebin dengeye gelmesi ve tedarik zincirlerindeki sıkıntıların çözülmeye başlamasıyla beraber 2022 yılında %5 oranında düşeceği tahmin ediliyor. Benzer şekilde tarımsal hammadde fiyatlarında önümüzdeki yıl kısmi düşüşler görülebileceği de değerlendirilmeler arasında. Bununla birlikte ABD Merkez Bankası tarafından parasal genişlemeye son verilmesi durumunda emtia fiyatlarında bir kısım düşüşler görülebilecek. Citigroup tarafından emtia fiyatlarına ilişkin Aralık ayında yapılan analizde ise emtia fiyatlarındaki yükseliş trendinin 2022 yılında devam etmeyeceği belirtiliyor. Özellikle enerji fiyatlarının 2022'nin ilk çeyreğinden itibaren gerilemeye başlaması bekleniyor. Tarımsal emtia fiyatlarında da 2022'nin ikinci yarısında düşüşler görüleceği tahmini yapılmış. Ancak aynı analizde baz metal fiyatlarının 2022 yılında da yükselebileceği ifade ediliyor. Bu tahminlerin yanı sıra dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve en fazla sanayi üretimi gerçekleştiren ülkesi olan Çin'in küresel emtia fiyatları üzerindeki ağırlığından da bahsetmek gerek. Pandemi kaynaklı ekonomik durgunluktan çıkış yolunda özellikle Çin ekonomisindeki hızlı toparlanmanın oluşturduğu büyük talep 2021 yılında enerji fiyatlarındaki artışın en önemli sebebi olarak değerlendiriliyor. Çin tarafından alınan ticari ve politik kararların da emtia fiyatları üzerindeki etkisi hızlıca görülüyor. Ayrıca son dönemde Çin'de çelik üretiminin azalması demir cevheri fiyatlarında belirgin bir düşüşe sebep olurken Avustralya'ya uygulanan kömür ithalatı yasağı ise kömür fiyatlarında dönemsel olarak ciddi dalgalanmaları da beraberinde getirdi. Bu açıdan baktığımızda önümüzdeki dönemde Çin'deki gelişmeler ve ekonominin büyüme hızı emtia fiyatlarının ana belirleyicileri olarak karşımıza çıkacak.